Bu yıl 27.si düzenlenen JCI Türkiye TOYP Gala törenimize hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en prestijli programlarından biri olan 10 Outstanding Young Persons of the World programının Türkiye finalleri olan TOYP Türkiye'nin 10 Başarılı Genci projesi her sene dünyanın en büyük 3. gençlik sivil toplum örgütü olan JCI yani Junior Chamber International Uluslararası Genç Liderler ve Girişimciler Derneği İstanbul Şubesi tarafından JCI Türkiye adına düzenlenen ve Türkiye'nin alanında en eski sosyal sorumluluk ve toplumsal farkındalık projelerinden biridir. Türkiye'de daha iyi yarınların peşinde koşan başarılı gençlerin toplumsal gelişime katkısı bulunan öykülerini ve çalışmalarını görünür kılarak tüm Türkiye'de farkındalık yaratmak, gelecek nesillerin daha duyarlı ve aktif vatandaş olmalarını teşvik ederek onlara ilham vermek temel amacımız. İnsanların hayatına katkıda bulunan sıra dışı kişilerin olağanüstü etkilerini ve başarılarını ödül törenimiz ve medya kanalıyla Türkiye gündemine taşımayı hedefliyoruz.